Evet değerli dostlar, KayaFx olarak bugün altınla ilgili e, grafik harici biraz yorumlara değinmek istiyorum. Şimdi altında arkadaşlar e, uzun vadede yükselişler, evet bu bir gerçek. Uzun vadede bir yükseliş e, olacaktır. Ama e, o kadar uzun süre altında Forex'te e, işlemleri tutmak e, kolay değil. Herkes bunu çok iyi biliyor. E, biraz daha kısa vadede altında biraz düşüş bekliyorum arkadaşlar. E, bu seviye üç bin yüzler, üç bin yetmişler civarında olabilir. Ama akabinden e, asıl beklentim üç bin yedi yüzler olacak arkadaşlar altında. E, bunu da kısa zamanda grafikle YouTube'da e, paylaşacağım. Neden böyle bir e, beklenti içerisinde olduğumu. Hem e, dolar endeksinin yukarı yönlü hareketlerinin iştahlı olması, e, akabinde de e, Rusya-Ukrayna arasındaki anlaşmaların gerçekleşmesi e, biraz daha orta vadede altını e, aşağılara çekecektir. Ama akabinde e, yukarı yönlü hareketin başlamasıyla birlikte üç bin yedi yüzlere doğru bir hareketin gerçekleşeceğini düşünüyorum arkadaşlar. Çok yakın zamanda e, bunun grafiksel, tekniksel olarak e, grafiğini de sizinle e, KayaFx'te paylaşacağım. KayaFx'i takip etmeyi, abone olmayı unutmayın arkadaşlar. E, çok daha kritik bilgilerle yine e, ama videolu, ama canlı, e, ama grafiksel olarak da sizinle paylaşmaya devam edeceğim arkadaşlar. Tekrar söylüyorum, abone olmayı unutmayın.